Selamun Aleyküm. Aleyküm selam. Kim gelmiş? Ben geldim. Ben kim?
İlknur.
İlknur.
Hepiniz kanalımıza, sayfamıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Bayağıdır yokum ya, yani videoya nasıl giriş yapacağımı bile unuttum.
Bayağıdır video yapmıyoruz arkadaşlar. Ben de video yapmıyorum. Şimdi İlknur bize geldi.
Gözüküyor mu?
Yok. Şöyle tutayım ben. Anne dedi bir video yapalım.
<clears throat>
Kısır yapacağız arkadaşlar.
Bu mu?
Esmer bulguru.
Açık mı? Neresi?
Evet evet, açık kısım.
Tamam.
Ölçme anne. Hayır hayır, komple dök şeye, kutuya dök.
Hepsini.
Evet. Getir buraya kutuyu anneciğim.
Kase küçük o zaman.
Gel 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 gel. Değil. Hı. Değil. Hı. Hatta biraz şundan da dökelim diyeceğim ama çok olacak.
Çok yani kase.
Hemen bitsin istiyorum ben. Bence bol salatalı olsun İlknur. Suyu kaynattın.
Bismillah ya. So.
Dur ben hemen şuradan kaşık vereyim.
Kaşık var mı? Bir sağ, bir sol.
Bizler iyiyiz arkadaşlar, çok şükür. Ben birazcık rahatsızdım ve o yüzden videolarıma ara verdim. Eşim rahatsızdı. Birazcık ara verdik. Şükür yavaş yavaş.
Özür dilerim, unuttum. Video çekerken öyle şey yapmıyorduk.
Buraya koy anne içine.
Ya?
Hı. Yavaş yavaş düzeliyoruz arkadaşlar.
Soğanlarım nerede?
Şurada.
Şuradan soğan aldım. Şimdi soğanları temizliyorum. Ben soğanları rendeleyeceğim. Rendeleme oluyor, evet. Çünkü öylece soğanın suyu da içine gidiyor ve bulgur yumuşuyor. Annemden öyle gördüm. Allah razı olsun. Annem bana bir şeyler öğretti. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne mutlu bir şeyler kaptıysan.
Aynen. Püf noktalar. İyi ki var anne. Allah başımızdan eksik etmesin.
Sen de iyi ki varsın kızım.
Hayatın doğru kararlarını yani annem sayesinde hep veriyoruz.
Nereden geliyor bu iltifatlar?
<clears throat> Bilmem. Geçen annem burada yeni saat aldı. Gösterdin mi o saati?
Gösterdim evet, duvara taktım ya.
Evet. <laughs> Anlattın mı onun hikayesini?
Nein, anlatmadım. Fazla eğilme kızım. Ben bak yanında yokum. Şimdi böyle gözüküyorsun ya. Muhabbet yarım kalıyor. Kesiyor mu bölümleri? Dikkat et.
Annem saat aldı. Ben de o saati istiyordum. Dedim kaçırayım o saati.
Çalayım onun adı.
Kaçırma yani çalmak değil lütfen. Öyle kelimeler kullanmayalım. Çok ayıp.
Tamam.
Çok hiç yakıştıramadım. Ben ne zaman bir şey çaldım?
Tabii.
Şunun içine koyuyorum da.
Çalma değil de alıyorsun yani.
Yani. Ama elinde sonunda geri veriyorum.
Tabii.
Evet. Neyse şimdi annem bir saat aldı. Ben de onu alayım dedim. Almadım dedim. Neyse annem ona çok heveslendi. Gittim küçük banyoya sakladım. <laughs>
Eve götürüyormuş gibi yapıp bana rol yaptı.
Banyoda bari saate bakarım.
Ben içeri gideyim İlknur.
Gitme.
Ayakta duramıyorum ama fazla yoruluyorum.
Kafamın üstüne otur.
Tamam.
Başımın üstünde yerin var.
Ben kamerayı sana bırakayım. Sen burada istediğin gibi yap. Ama ikide bir kameraya bak çekiyor mu ve nereleri çekiyor ona da dikkat et, oldu. Hadi iyi seyirler arkadaşlar.
Aynen. Şimdi bunu rendeleyeyim. Orada neydi? Bulgur da zaten kabarıyor. Yüzüm yandı. Yani ben de bayağı da coptum. İş, güç, çalışmak. İnsanın vakti olmuyor. Ben bazı insanlar kısırın soğanını salçayı kavuruyor. Biz öyle yapmıyoruz. Bence öyle çok fazla yağlı oluyor. En iyisi böyle. Bunu sonra bir yıkayayım. Sonra bakalım kabardı mı? <clears throat> 2 yemek kaşığı, 2,5, 3 yemek kaşığı kadar salça. Ben onun salçasını böyle bol severim. Böyle kırmızı yağı da alayım. İnşallah bunun ayağı şimdi hareket etmez. Biliyorum. Ya.
Ben aslında anneme demiştim daha büyük bir kase alayım. Çünkü hiç rahat karıştıramıyorum. Neyse, sonra da atayım da. Gece saat 1. Biz kapının önünde oturuyoruz dışarıda. Ömer kardeşim beni ve eşimi Emre'yi eve götürecekti. Biz de tam böyle dışarı çıktık işte. Sonra bir baktık yine 2-3 tane genç. Yok, tam 4. Yok, bunu en son yapacağım. Anne, domates de keseyim mi?
Hayır kızım.
İstemiyorum.
Paprika, bir salata doğra içine.
O zaman
Yarın içeri koyarım Ömer'e. Ama o da acı yemiyor ya.
Bu e-scooterlar var ya, Türkçe'de martı deniliyor galiba Türkiye'de. Hani artık herkes dışarıda kiralıyor. Bence çok tehlikeli bir şey. Neyse, bizim araba iki genç bizim arabaya çarptı ve kaçtı. Biz de hepimiz ailecek onların peşinden koştuk. Çünkü kaçakçılık Almanya'da Fahrerflucht deniliyor ve bunun cezası aslında Straftat çok büyük. O sırada koşarken ben de polisi aradım. Hemen gelsinler diye, Fahrerflucht diye hemen melden yaptık. Polis geldi. Sonra çocuklarla falan konuştuk ve çocukların yaşı reşit değildi.
17 yaşındaydı. Tabii ki anne babanın haberi yok. Yani çocukların üzerinde şu an çok büyük bir ceza var. Çünkü e-scooter'ları da kiraladıkları için ya reşit değillerdi. Şunlardan da biraz keseyim. Şu an çok saçma iş yapıyorum ama şu an burası o kadar dar geliyor ki bana. Yani istediğim gibi şu an çalışamıyorum. Ama yapacak bir şey yok. Tuz. Kırmızı toz. Biraz karabiber. Şey yok. Ne diyorlardı ona? Biraz pul biber. Isot muydu? Yok, isot değildi. İsmini unuttum. Salatayı en son doğrayacağım. Çünkü birazını ayırmam lazım. Emre salata hiç yemez. O yüzden biraz ayırayım öyle.
Anne senin şey yok mu?
Ne?
Isot değil öbürü neydi? Isot.
Isot.
Hı hı.
Yok. Isot kızım. Pul biber at anne.
Attım.
Vereyim mi ben kamera arkasını?
Yok yok yaptım ama biraz kesmen lazım.
Kesmem ne demek?
Yani videoları.
Ben ayarlarım onu.
Tuzu biraz çok oldu. Kesersin. Kesersin.
Tadına mı? Ver bir kaşık.
Yani attın kaşığı. Anlıyor musunuz? Sanki başkasını yiyeceğiz. Biraz tuzu fazla oldu ama belki bunlardan gider. Değil mi?
Güzel oldu.
Acısı yerine.
Ya ya. Ama şey yap kızım. Bunun hepsini doğra.
Ya.
Çok tuz.
Evet. Yo gider gider.
Salatayı doğradın mı?
Ben onu en son biraz ayırayım.
Ha, Emre yemiyor salata içinde, doğru. Iceberg'in hepsini koy kızım.
Hı hı.
Maydanoz da var anne.
Hı hı.
Koydun mu?
Hı hı.
Burada bak, ben yıkamıştım bunu.
Hı hı.
Sofraya koyup yiyordum orada. Benim işim bitti dur.
Tamam da baba nerede? Yani bu erkekler nerede ben anlamadım.
Araba yıkamaya gittiler dedi ya.
Bugün pazar.
Ya.
İşte.
İkide bir İlknur'un gözü kamerada.
Aynen, annem lavaboyu sevmediği için lavaboyu da kapatalım şöyle. Ay maydanoz unuttum. Vay. Ay rinda rinda rinda. Sen biliyor musun onu?
Ben mi? Kızım çok eski şarkı o. Neydi o dizinin ismi ya? Arkadaşlar yazsın. Söyle bir şarkıyı İlknur.
Hayda rinda rinda rinda.
Hayda rinna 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 nay.
Na na na.
İlknur sen çok küçüktün o dizi oynarken.
Olamaz mı?
Neydi dizinin adı ya?
Ne bileyim, benim aklıma sadece şarkı geldi.
Dur aklıma gelsin. Miroğlu muydu?
Keine Ahnung.
Miroğlu'ydu sanırsam. Bir de ayran yapalım İlknur'un yanına.
Olur da ben hala bu erkekler nerede anlamadım.
Gelirler şimdi.
Kase çok küçük. Hani
Olsun. Ben karıştırayım mı?
biraz zor.
Dur ver ben yapayım.
Zor.
Ver ver.
Aşkın tövbesi zor oluyor.
Ver bakayım, sen salatalığı doğra.
Tamam yapıyorum, sen geç. Ya annem gelince enerji farklı oluyor yani konuşmak.
Diyorsun. Evet, kamera elime geçti. İşim bitti arkadaşlar. Balkonda kuruyan çamaşırlar vardı. Evet, yağı az geldi. Yeter anne. Dedim kuruyan çamaşırlar hani kurumuşken yellendi. Güzel, onları topladım. Makineye diğer çarşafları falan nevresimleri söktük. Onları da atayım dedim. Hava güzel esiyor, hem güneşli.
Havasından, suyundan, aşktan yan yarim.
Güzel oldu kızım. Ama şeyi az İlknur.
Neyi?
Marulu.
Marul yok ki.
Ya dolapta da yok sanırsam.
Rukola var mı? Ben geçen rukolayla yaptıydım. Çok güzel olmuştu.
Paprika var tek. Buraya da şey ektim arkadaşlar.
Ektim şarabı Nasıldı şarkı?
Paprika ve sivri biberdi sanırsam. Buraya ektim. Bunlar çıktı. Sadece çekirdeğini ektim. Bakalım olacak mı bilmiyorum. Şu da Emre getirmişti bu gülü bana. Çok solmuştu. Gene bir iki ayı var. Ben bunu tekrardan saksısını değiştirdim. Ve buraya tekrardan ektim bunu ve tuttu. Güzel oldu. Bakalım şimdi gül verecek.
Gülü soldurma. Yel kova. Tik tak. Tik.
İnşallah gül açar. O yerini sevdi. Güzel. Hava da çok güzel. Hava çok güzel esiyor. Mis gibi. Çamaşırlar böyle güneşte kurudu mu çok seviyorum arkadaşlar. Mis gibi rüzgarıyla güneşiyle kuruyor. Hemen dedik nevresimleri de sökelim. Ay bak bu perde buraya giriyor. Dalları kırıyor, yaprakları.
Tadı çok güzel.
Tamam, bitti mi?
Tadına bakacağım mı?
Aa, hani salatalık doğramadın?
Da. Birazdan. Bak tadına bak.
Tamam. Hı.
Şimdi yorum istemiyorum. Bunu biz yiyoruz.
Aynen. Kaşık için mi?
Evet.
Biz yiyeceğiz.
Yani ben olsa annemin ağzından da yerim. Sonuçta zaten çocukken öyle de yaptım.
Aynen. Aynen.
Yorum istemiyorum. Kapat. Yani videoyu kapatma.
<laughs> Konuyu kapat.
Yani konu kapansın.
Aynen.
<laughs> Tamam. Bunu biraz ayırayım Emre.
Ama salata, aynen.
Evet.
Salatayı da doğra, öyle güzel olur.
Emre sevmiyor. Nereye koyayım anne?
Emre'ye mi?
Ya.
Oraya bir kutuya koy, hem eve götürürsün onu. Kapalı kutularımız var ya.
Benim bu kutuda gözüm var. Bu kutuda gözüm var.
Hadi al bakalım, senin olsun.
Vallahi de.
<laughs> Kızım ben onları...
Ben bir kere bunu kaçırmıştım.
Heh.
Sonra annem kızdı.
<laughs> Çünkü işi...
İlknur ben o kutularda ben babama kardeşime salata yapıyorum.
Hayır. Heh.
Sulu yemek bir şeyler, yani sıvılı bir şeyler.
Aynen.
Çünkü güzel yani dişleri güzel sıkı yani, akmıyor.
Makarna, pilav, salata. Yaya kapağı güzel örtülüyor. Doğru söylüyor. Vermedim arkadaşlar. Bakın çiçeklerim. Aa, bu solmuş ama bakın. Yerini mi sevmedi acaba? Bunu yeni almıştım. Neyse, 2-3 yaprak fire verdi. Bir şey olmaz Allah'ın izniyle. Burası benim bahçem. Çiçek bahçem, çiçek köşesi. Geçen gün yine tuz aldık arkadaşlar. Şu Himalaya tuzu. Bu 15 kilo sanırsam. Bilmiyorum, İbo aldı ama büyük kovayla geldi. Pembe tuz. Amazon'dan sipariş verdi ve geldi. Şimdilik oraya koyduk. Orada beklesin dedik tuzumuz. Kullanmaya tuzum var çünkü. Şükür. Evet, kameram yine istemsiz bir şekilde kapandı.
Bu benim bardağım mıydı?
Evet kızım.
Ama az benim.
Kısırımız hazır. İlknur bir de limon anneciğim.
Biliyorum anne, bir saniye.
Dankeschön. Videoyu kapatayım mı kızım? İlknur kapatıyorum videoyu. İlknur duymuyor. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir başka yeni videoda tekrardan buluşup görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bizler kısırı yedik arkadaşlar. İlknur bir de şöyle güzel soğuk kahve yaptı. Bol köpüklü tatlı bir şekilde güzel oldu. Soğuk kahvede buzlu. Ama Videonun iki parça videoyu ben çektiğimi silmişim yanlışlıkla. O yüzden şimdi bunu ek yapacağım arkadaşlar. Masamız falan hazırdı. Muhabbetli bir videoydu ama maalesef yanlışlıkla sildim. Şimdi editlerken fark ettim. Her neyse, can sağlığı olsun. Ben burada tekrardan sizlere veda etmek istiyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka yeni videoda inşallah tekrardan buluşup görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.